Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Allah'ın izniyle böyle bir sudoku yaptım. Anlatmak istiyorum vallahi. Elimden geldiğince. Bismillahirrahmanirrahim. Burası E bölgesi, E2. E2'den E4'e çıktı. 3, 2, 8. Burası 13 ediyor. Birinci giden <coughs> siyah D7'den D6'ya gitti. 8, 7. Birinci hamle. İkinci hamle beyazların ikinci hamlesi. D2'den D4'e gitti. 7. 2, 1 daha 3, 4 daha 7. D2'den D4. Siyahın ikinci hamlesi. At G8'den F6'ya gitti. Burası 21. 8, 2, 3, 8. G8'den F6. Sonra beyaz üçüncü hamlesi. At C1'den At C1'den B1'den C3'e geçiyor. Bu şekilde 12 tane beyazdan 12 tane siyahtan hamle yaptım Allah'ın izniyle. Sonra Allah'ın izniyle Sudoku'nun da yardımıyla çözdüm elhamdülillah Rabbil alemin. Yani ilk satranç hamleleri oluşan Sudoku kutularından toplama işlemiyle Sudoku'yu çözdüm Allah'ın izniyle. Yani Sudoku çözerken o kutuların birleşiminden satranç hamlelerini düşünüyorum yani. Mesela burada F2'den F3'e gitti. Beyazın 6. hamlesi F2'den F3'e gitti. Siyahın 6. hamlesi B7'den B5'e gitti. Burası 10, 16 ediyor. 7, 1, 8, 16. F2, F3, B5. Yani böyle çözerken yani satranç hamlelerini düşündüm Allah'ın izniyle. Hem satrançla ilgilenme gücüm artar inşallah. Benim isteğim yani inşallah en az bir tane bir satranç bilim sudoku bilim 9'a 9 biliyordum. 8'e 8 şimdi inşallah öğreniyorum. Öğrenirim yani tam bunu çözeyim. 8'e 8 sudokunun üzerinde Allah'ın izniyle gücüm yettiği kadar ilk önce 10, 1, 10, 100 yani böyle gittikçe Allah'ın izniyle artırmak istiyorum. Satranç oyunları ezberlemek istiyorum. Yani işte Allah'ın izniyle oyunları sudokunun üzerine yerleştiriyorum. O şekilde satrancı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Burada 12 hamlelik bir satranç maçı var inşallah. 12 hamleyi 24'e çıkartacağım. Daha değişik varyasyonlar oluşturacağım. Mesela bir varyasyon anlatayım. Beyazın ilk hamlesi E2'den E4. Sadece E2 ve E4'ü alacağım. E3'ü almayacağım. Yani başladığı yer ve bittiği yer. Bu iki kutu toplamı. Sonra siyahın da ilk oynadığı hamle D7'den D6. Buradan da D7, D6. 4 tane alacağım. 4'ünün toplamına bir sayı vereceğim. Diyeceğim bu 4 kutunun toplamı şu kadar sayı. Yani böyle şeyler de düşünüyorum. Sonra 4 tane kutuya toplama, çarpma, 4 işlem verelim. Allah'ın izniyle yani bir satranç oyununu yani ya bir sudokuda ya da iki sudokuda, yani mesela 20 hamlelik sudokuda satrancın 20 hamlesini yazabilirim. Şu an burada 12 hamleyle çözdüm. İşi zorlaştıracağım yani 15'e çıkartacağım. Hatta sudoku yerine sadece kendoku yapacağım. Satır ve sütunda rakamlar birer defa olacak. Çünkü sudokudan yararlanınca daha erken çözüyorum yani. Ben istiyorum sadece satrançla ilgileneyim. Yani sudokuyla değil.
Yani mesela bakıyorum bu kutunun altısı diyorum buradan gelecek, 6'yı buluyorum. Ben satrançla ilgilenmeden 6'yı sudoku'dan buldum. Ben istiyorum satrançla ilgilenerek 6'yı bulayım. Yani sudoku'dan yararlanmayayım yani. Direkt satranca daha çok yoğunlaşayım. Öyle değişik formüller düşünüyorum Allah'ın izniyle. Yani inşallah satranç maçları ezberlerim. Satranç hakkındaki bilgilerim artar. Faydalarından daha çok yararlanırım Allah'ın izniyle. Yani bir sudokuyla Allah'ın izniyle satranç oynayabiliriz Allah'ın izniyle. Haftada bir kere bir olsa 2 saatlik, 1 saatlik, sonra ayda bir, haftada bir, sonra haftada 2'ye çıkartabilirsem yani. Allah'ın izniyle ayda bir kere ya da haftada bir kere bir maç ezberlemek istiyorum. Yani satranç maçı yani artık düşüncem öyle. Yani tam geleceği tam bilemiyorum. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Allah'ım benim ilmimi artırsın yani. Ama bir ezberleme hevesim var yani Allah'ın izniyle. Böyle bir hevesim Allah'ın izniyle arttı. Önceden 10'da 2 önümü açıyorken şimdi 10'da 7, 10'da 8'e çıkardım Allah'a çok şükür. Bir sudokuyla birçok satranç oyunlarını inşallah daha çok düşünebilirim yani. Satranca yakınlaşma gücüm arttı Allah'ın izniyle. Sudoku hesaplarından yararlanarak artık satranç maçlarını zihnimde canlandırmak istiyorum. Siz mesela Sicilya savunması dediğimde geometriyle ilgilenmek isterim. Fransız savunması deyince fizikle ilgilenmek isterim. Her bir savunma, her bir açılışla bir bilim dalına yönelebilirim. Allah'ın izniyle satranç oyunları ezberlerim. Oradan zihnimi güçlendirip okuma yeteneğimi artırırım. Hesap etme böyle bilimle ilgilenirim Allah'ın izniyle. Hesaplarla ilgilenirim. Geometriyle falan. Allah'ın izniyle sudoku ve satrancı inşallah birleştiririm. Dualarla da zaten sudokuyu güçlendiriyorum Allah'ın izniyle. İnşallah bunların hepsini satranca yoğunlaştırabilirim. Sadakalar lazım.